SOLC İşbirliği ile Fotoğrafın Hikayesi isimli bir konseptimiz var. Elimde bir fotoğrafım var. Fotoğrafı sana tekrar <laughs> hatırlatmış olayım. Ee, şimdi montajda da ekrana yansıtacaklar. Bu fotoğrafın hikayesi ne? Burada elinde mikrofon var. Kaç yaşındasın bilmiyorum. Bayağı bir kalabalığın içinde şarkı söylüyor gibisin. Hikaye mi anlatıyorsun? Şarkı mı söylüyorsun?
Ee, aslında o bir şey, çocuk güzellik yarışması gibi bir yarışmaydı. Yani doksan üç doksan dört yılında işte altı yedi yaşında, e, belki yeni jenerasyon çok bilmez ama işte Çınar'da bir sinema ve o hanın içerisinde bir düğün salonu vardı. Orada e, bir aslında toplumun önüne, hani hatıramda kalan en eski toplumun önüne çıkıp bir kendini göstermeyle alakalı e, bendeki ilk izdir ve toplumun önünde ilk konuşmaya çıkıp biraz da sosyal fobiyle toplumun önünde nasıl konuşulur fobisini ilk içimde hissettiğim an. Onun için bende bir böyle startın başladığı an o. Ee, biraz da korktum yani o insanların önünde kendini göstermek, işte orada bir şarkı söylemek o yaşlardaki bir çocuk için çok kolay değil. Ee, zamanla bu biraz önce derinleşti. Hani insanların önünde olabilmek. Ama sonrasında biraz üstüne gidince ve üniversitede sağ olsunlar her dersi sunum yaptırınca e, iyi ki de yaptırmışlar. Buradaki problem aslında bize avantaja dönüştü. E, şimdi öyle rahat rahat hani gelip sohbet eşliğinde, kamera önünde hiç fark etmez. E, yaşantımızı anlatma noktasında bir e, güçlü kasımız haline geldi. O için çok değerlidir benim.
Çok kıymetli bu tarz yaklaşımlar. Benim de kısacık hemen anlatayım. Ben de ortaokul son, yani lise başlangıcına kadar böyle tutuk bir e, gençtim, öyle söyleyeyim. Çocukluk hayatım vardı. Lisede tiyatroya başlayarak, sağ olsun Nazenin hocama da buradan çok teşekkür ederim. Ee, onun sayesinde mesela ben de bir açılmışlık, bir özgüvenlik geldi. O yüzden gençlerimize ve e, çocuklarımıza sosyal etkinlikte kendilerini gösterebilecekleri alanlarda aktif olmalarını destekleyebilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Onlara bir alan açmalıyız.
Alan açmalıyız. Aynen öyle. Evet, fotoğrafın hikayesi güzeldi. Teşekkür ediyoruz.